Yine bir kurban bayramı geçti. Yine bazı çevrelerde Tanrı'nın İbrahim Aleyhisselam'a oğlu İsmail'i kes diye buyurduğu söylenmeye devam etmekte. Tanrı hiçbir zaman için İbrahim Aleyhisselam'a oğlunu kes dememiştir arkadaşlar. İbrahim Aleyhisselam bir rüya görmüştür. Rüyasını tevil edeceğine tasdik etmiştir. Bu daha kolaydı çünkü İbrahim Aleyhisselam'ın yaşadığı dönemlerde Arabistan'da, Mezopotamya'da, Güney Amerika'da, Mayalarda, Azteklerde insan kurban etme geleneği vardı. Özellikle Arabistan'da, Mezopotamya'da ilk erkek çocuklarını sen verdin daha fazlasını ver niyetiyle, ver söylemiyle erkek çocuklarını kurban ederlerdi. Bir rüya gösterildi yukarıdan İbrahim Peygamber'e. İbrahim Peygamber bunu, bu rüyayı tevil etmek yerine dediğimiz gibi tasdik etti. Aynen uygulamaya kalktı. Herkes bir rüya görür. Kimisi rüyasında banka soyarken görür kimisini. Kimisi birini öldürürken görür. Ya da daha başka bir sürü rüyalar görülür. Kimse kalkıp da Aa, Allah bana banka soy dedi, Tanrı benim şunu öldürmemi istedi deyip kimseyi öldürmez. Rüyaların açıklanması gerekir. Rüyaların, rüyalarda semboller vardır. O sembollerin dile getirilmesi gerekir. Anlamının çözülmesi için. Bir misal tarihten. Yavuz, Veziri Ahmet de her gün sorarmış. Ahmet, bu akşam ne rüya gördün? O da kayda değer bir şey görmediği için rüya görmedim dermiş. Fırçayı yermiş. Rüya görmeden uyulur mu diye. Bir gün bu Vezir Ahmet sarayda bahçesinde gezerken seyislerin konuşmalarını duyar. Bir seyis Ahmet vardır, bir rüya görmüştür de bu rüyayı nasıl söyleyecektir? Söylemeye cesaret edemez. Arkadaşlar da bunu e, sultana söylemen gerekir der. Bunu duyar, çağırır, ne rüya gördün der ve tutar kolundan bunu hünkârın huzuruna çıkarır. Yavuz ulemayı da çağırır ki çünkü rüya bu, rüyanın tevil edilmesi gerekir. Ahmet rüyasını anlatır. Yavuz'la Şah İsmail bu rüyada güreş tutmakta ve Yavuz'un sırtı yere değmekte. Yani ilk bakışta anladığımız tuş olmakta.
Ulema der ki, müjdeler olsun sultanım, hazırlıkları yapın, zafer bizimdir. Yavuz sorar, nasıl yani der. Basbayağı yeniliyorum, tuş oluyorum rüyada. Hayır efendim der, sizin sırtınız toprak gibi kavi, kuvvetli bir şeye gelmekte. Sizin sırtınız bu topraktan aldığı güçle Şah İsmail'i yenecektir diye bir yorum yapar. İşte ilk görüşte anlaşılan yorum ve sonrası ki sonrası da malum biliyorsunuz Şah İsmail'i yener Yavuz. Rüyaları olduğu gibi görmek, olduğu gibi izah etmek başka, bunda sembolleri arayıp gerekirse işin ehlinden yardım alıp bunları çözmek başka. Tanrı hiçbir zaman için peygamberine oğlunu kes demedi. Oğlunu kurban et demedi. Tanrı peygambere o gösterdiği rüyayla oğullarınızı kurban etmeyi kesin dedi. İbrahim ilk baştan yanlış tevil etti. Tevil de etmedi. Olduğu gibi aldı. Tasdik etti. Sonra işte malum olay gerçekleşti. Bir koç geldi. Tam İbrahim'i keserken onu kesme, bunu kes diye anlatılır. Yani kurban kesme diye bir gelenek vardı. Tanrı'nın istediği bu kurban kesme geleneğinin kesilmesi. Varın gerisini siz düşünün. Selametle, sevgilerle arkadaşlar.